Hoca. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün video çekiyorum. Yanımda şu var.
Evet.
Evet. Bugün PUBG sonra Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ve hemen başlatıp geliyoruz. Arkadaşlar başladık. Başladık. Tüm cephaneliği.
Kürşat Mert sen nesin?
Ben 4 numarayım. Sen?
2.
Okusu bu.
Ortasındaki bomba.
Ulan.
Direkt beni öldürdüler.
Aa!
Beni öldürdüler.
Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm, sakin olun. Sen kaç numaraydın?
Yok. Aa, bak buradayız.
Ben dört. Ben dördüm. Sen kaç? 2.
Evet 2.
Bomba mı atıyorsun?
Evet. O da açık. Yes. Hasar yedi, hasar yedi, hasar.
Allah.
Hasar yedi.
Ölüyor. Kafadan headshot.
Aa dur arkanda arkanda arkanda.
Bruh.
Arkandan vurdu seni arkandan.
Şimdi ona nane yedirtmeye geliyor. Arkadaşlar ben ona nane yedirtip hemen karşınızda olacağım.
Ne demek nane yedirtin ya?
Oo.
Öyle işte.
Bombayla vurdum bombayla.
E zaten videodayım. Şu an.
Kürşat Mert bombayla vurdum.
Aa.
Bombayla bir tane vurdum.
Ha iyi var. Tepeden vuruyorum onu. Tepeden. Tepeden. Vuramadım.
Aa beni arkadan vuruyorlar.
Sen Alperen'i mi öldürdün lan?
Şimdi sen nane yemedin.
Sen öldüreni ben öldürdüm. Sen öldüreni ben öldürdüm.
Ay bu da mı merak ediyor? Tabii o Sen neyi merak ediyorsun?
Aa! Kim vurdu lan? Ulan beni kim vurdu?
Onu göstereceğim şimdi. Onu boş ver.
Bir dakika. Bak.
Aa kafamdan vurdu. Onu vur. Yaparsın.
Kimi? Adı ne? Şu mu?
Evet şurada vur. Vuruyor beni.
Hocam beni de.
Ona bomba attım. Hasar yedi, hasar yedi. Koş. Hasar yedi. Şurada hasar yedi.
Koş.
Bismillah.
Bismillah.
Kafasından vurdu.
Evet.
Kafasından vurdum.
Ölü taklidi yaptı. Yere yatıp ölü taklidi yaptı.
Ölmüş, ölmüş taklidi yaptım ben de. Ben de yaptım. Beni fark.
Ama sen öldün.
Gel gel bana gel gel.
Ben de öldüm. Hocam bak şöyle yaptı bak. Şöyle yaptı. Ölü taklidi yaptı.
Hocam ben tamam gördüm ben.
Çok salladılar tabii. Bildiğin hepsini
Hocam tek atıyor mu ya?
Aa.
Hile. Tek atıyor.
Oradan hileleyeceğiz.
Aha baret.
Hileleyeceğim ben.
Di, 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 di. Baret.
Bildirdim. Yaptım. Bismillah.
Hocam iyi falan oynamıyor baksana.
Evet.
Bak sana atmıyorum hocam.
Bir de hem de seviyesi az bir de.